İyi günler. otuz bir Ağustos iki bin on altı Forex Decision Engine ile piyasaya bakacağız. Euro dolardan başlayalım. Ee, Euro dolar, yani şimdi şey, dolar güçlenmekte biliyorsunuz birazcık. Yani nereden döner, nereden şey yapmaz onu bilmiyorum da hani hızı da çok hızlı değil. Ee, yani şu anki konjektüre göre, yani şu anki bizim programımıza göre turkuaza gelindiği zaman satılır. Başka da bir numara yok. Yani dersiniz ki şuradan şunun üstünde birkaç var, yani şöyle bir kalıcılık bir daha olursa, yani şu kırmızının üzerine çıkmış ya şurada fiyat. Bunun gibi bir kalıcılık daha olursa turkuaza kadar bir scalping denenebilir. Kısa stoplu yalnız. Yani, e, kendi kurallarımıza bağlı kalarak, yani çok düşük şeylerle, e, stoplarla burası kovalanabilir. Burası kaç bitmiş? on dokuz yirmi o kadar. Ama normalde şu turkuazdan satış verilir. B T I, ya dün, e, ben bunlara girmemiştim de bizim çocuklar girmişti B T I'ye. Onlar sıfıra sıfır çıktılar. E, dünkü programda İsmail ve e, Burak yanındaydı biliyorsunuz. Onların bir kaybı olmadı burada ama yani aniden düştü işte gördüğünüz gibi. Temel analiz mevzular yüzünden. Yani şimdi de yine burada veya burada satılır bu. Yani artık alım değil de yani kırmızı ve sarı okumuz aynı anda çıktığı için yani buradan veya buradan bir satış kovalanabilir. Stopu da buralara bir yere koyarsınız. Güzel olur. Türk lirası, ya dün Türk lirasına yeterince yorum yaptık hani, e, şey bakımından. Dün yükseleceğini de öngörmüştük yani bizim program babında ama ben girmedim işleme, girmiyorum. Size de pek tavsiye etmiyorum ama program uyuyor mu uyuyor. Ama e, kayıplar büyük olabilir, stoplar çok uzun koymak zorundasınız. Yani programa göre bakarsak Turkuaz'dan alınır. Başka bir numara yok bugün Türk lirasında. E, eğer fiyat turkuazı geçerse, işte kırmızı ok çıkmış, ne bileyim bir de bir sarı ok aşağı gösterirse aşağı kovalanır. Yani başka, yani buna, buna pek bulaşmayın diyorum ben yine. Altın, dün altında kaç pip aldım ben ya? bin üç yüz yirmi birden mi ne girdim ben? Hatta e, dün izleyenler görecektir, hani işte şeyim açıktı, şuralarda bir yerdeydi. Valla şurada falan çıktı ama yok ya, daha yukarıdan mı girdik? Ya yüz on, yüz on, yüz yirmi pip civarı bir şey aldım ben buradan dün. Tam da şeyde yani, e, biz yayın esnasında girmiştim hatırlıyorsanız. Güzel şeydi, pozisyondu. Çok güzel pozisyondu. Biraz uzun sürdü. Hani, e, belki girenleriniz olmuştur, erken çıkmış olabilir. Ta gece vakti oldu bu. Yani ben take profit'ten çıkmış gece. Ondan sonra yani güzel pozisyondu. Bu turkuazdan bir satış denenebilir şimdi. Ya da diğer şeyler kovalanır. Yani işte yukarı doğru bir sarı kovalanır falan. Çünkü bayağı bir düştü hani. Bilmiyorum ne olur ne biter. Japonya'nın turkuaza çok uzak. Yani turkuaza çekilirse alınır diyeceğim ama turkuaza çok uzak. Yani çekilmez herhalde. Bunu es geçelim. Bunda bir şey yok. Kanada doları e, Japon yeni ile aynı. Yani turkuaza çekilirse alınır.
Pound kaç günden beri bizim turkuazı hiç iplemiyor bu. Yani hiç sıfır. Sanki turkuaz burada yokmuş gibi. Şimdi böyle pozisyonlarda ben hep uzak durmanızı öğütlüyorum yani size, biliyorsunuz. Şurada bir bant yapmış gördüğünüz gibi. Birazcık geçmişe gidelim. Bakın yani şurada o bant, şurada bir bant yapmış. Tam bizim medium target bire denk geliyor. Öteki de burada. Şöyle bir bant diyelim. Yani bu bandın içinde. Bandın da tam ortasında şu anda. Bundan da uzak duruyoruz. Avustralya doları Avustralya doları buradan sat, buradan satamayız. Avustralya doları da yine turkuaza gelirse satılır. Başka bir şey yok bunda. Ya da high stop loss çizgisinden bir alım denenebilir. Ee, eğer kırmızı aşağı göstermezse, kırmızı ok aşağı yanmazsa, kırmızı ok hala yukarıysa şuradan bir alım deneyebiliriz. O kadar. Euro G B P, yani şurada ayaktaysanız burada satılmış olması gerekeceğini biliyorsunuz demektir. Turkuazı geçmiş. Muhtemelen son ok da aşağıya sarı. Evet, aşağıya. Yani e, bu buralardan bir yerden satmış olmanız lazım. Eğer ayaktaysanız o saatte. Şimdi ise turkuaz veya yine buraya geldiği zaman bir satış denenebilir. Turkuazın on on beş pip arkasına buralara bir stop loss. Buradan satış kovalanır bu. Frank, ya Frank'ta I T şey Euro dolara dönelim. Euro dolara demiştik. Uzak aynı pozisyona. Ya şey, bunu da turkuaza çekilirse alalım ya da medium stop loss çizgisine çekilirse şunu bir ölçelim. Medium stop loss'la turkuaz ne kadar? on dokuz pip. on beşte böyle koyacağız. Yani e, medium stop loss çizgisinden alınıp şu bölgenin bir beş pip arkası, şu otuz beş piplik bir stop loss. Ama o zaman da target bir hedef oluyor. yirmi beş pip. O da değmez. Yani ya buradan bir kısa stopla deneyeceğiz ya da turkuazdan şuraya bir stop koyup yukarıyı zorlayacağız. Yani bunun başka bir şeyi yok. Başka bir numara yok bunda. S P beş yüz şu an satılır. Hemen şu anda da satılır. Güzel pozisyon. Sarı çıkmış, kırmızı çıkmış, turkuazın orada satılır abi. Bu kadar basit. Yani hedef neresi? Burada patlatmış medium target bir zaten. Hani iki minimum. ikide çıkılır. Çok güzel pozisyon. Yeni Zelanda <clears throat> Avustralya'ya dönelim. Burada satış demiştik. Şeye çıkarsa burada çıkmış. Hmm.
Burada bekleyelim bakalım ne olacak. En son sarı okumuza bakalım. Bekleyeceğiz burada. Yani yeni bir konjektür oluşmasını bekleyelim. Yani yukarı doğru bir sarı ok veya aşağı doğru tekrar bir kırmızı ok bekleyelim. Satmak için mutlaka kırmızı ok bekleyelim. Yukarı gitmesi için de sarı ok bekleyelim. O şekilde beklemede kalalım. Yani bu çok muallakta bu. Yani Turkuaz'da ne olduğu belli değil. Turkuaz yine iptal oldu. Brent V T I'nin hemen hemen aynısı. Kırmızı sarı. Buradan veya buradan satış ama V T I'de satış pozisyonumuz daha uygun. Nasıl, niye daha uygun? High stop loss çizgisiyle Turkuaz birbirine daha yakın. Yani burada satış denenebilir. Brent. Yani ikisini aynı anda işleme girmiyoruz biliyorsunuz. Hangisi daha uygunsa onda giriyoruz. Hangisinin çizgileri daha netse onda giriyoruz. Euro C P <clears throat> evet, bayağı olduğunu sarı oku çıkalım. Geri çekilir, salınır. Buralara geri çekilir, salınır. Sakın buralardan falan almaya kalkmayın. O kadar. Bunda da başka bir şey yok. DAX'a bakalım. Kırmızı, sarı, turkuazı patlatmış. Burada almak için bayağı bir şansınız var. on beş, otuz, kırk beş, bir saat boyunca şu çizgiden alabilirdiniz. Buradan buraya ne kadar çıkmış? Bayağı bir çıkmış. Güzel pozisyon. Evet. Evet, bugün e, yine yönler belli. Geri çekildikçe alıyoruz. Dün çok güzeldi. Yani sadece e, patladıysanız bir V T I'den patlamışsınızdır, kendinizi kollamadıysanız. Onun dışında patlayan işlemimiz yoktu. O da bizim, ben girmedim de bizim çocuklar sıfıra sıfır çıktı onda. Almışlardı çünkü onları. Sinyal güzeldi dün. Orada biz bir ters köşe yaptık. V T I çok nadir yapar. Bir de şeyde temel analizlik durumlarda yapar. Mesela bugün şimdi çarşamba saat beş buçukta şey açıklanıyor. İşte bu yine ham petrol stokları falan filan var. beş altı tane veri var. V T I o saatlere dikkat ediyoruz. V T I temel analizde, yani veri açıklandığında ters köşe yapmaya bayılır. Stok yoktur, bilmem ne yoktur. Hani e, siz fiyatın yükseleceğini öngörürsünüz. Önce bir yükseliyormuş gibi yapar, girersiniz, arkası düşer. Veya stoklar ağzına kadar doldur, petrolü koyacak yer yoktur. Öyle veri açıklanır. Birden düşmeye başlar. Ah dersiniz, tamam buradan gireyim dersiniz. Sonra bir bakmışsınız siz girdikten sonra yükselmeye başlamış. Hani V T I'de e, teknik olarak çok istikrarlıdır. Ama temel analiz olarak son derece dengesizdir. Dikkat ediyoruz. Onun dışında Cuma günü herhalde tarım dışı istihdam var yine bu ay. Ee, o gün geldiğinde konuşuruz. Hani bu tarım dışı istihdamın da bir şeyleri var. Hani hafta içinden hani belirtileri bilmem neleri var. Onları yavaş yavaş şey yapacağız. Yani e, her şeyi yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. O gün geldiğinde konuşacağız zaten. Herkese e, bol kazançlar, bereketli günler. Görüşmek üzere.